Arkadaşlar bugün sizlerle TNT patlatacağız Minecraft'ta arkadaşımın hesabında. Şimdi Batu 1 2 3 patlat. Acaba nasıl olacak? Oha oha oha. Aa, ne oluyor? Bug oldu işte. Bug mı oldu?
<laughs> Yok.
Bu ne oldu? <laughs> Bu ne Batu?
Biraz olmuş olabilir.
Ne?
<laughs> Biraz olmuş olabilir.
Bu ne? Oha.
Aa, evi patlamış.
Arkadaşlar bu nasıl bir şey oldu hiç anlamadım.
Bu ne, niye dokunulmuyor? Niye dokunulmuyor? Silmiyor.
Batu, oyun bozuldu galiba.
Ne? Bence de. Yani bununla patladı ben göremiyorum. Bakın içinden geçiriyorum.
Aa.
Yani bununla patladı.
Neyse bir daha patlasana.
Dur bakalım.
Onu.
Ve bitti.
Bakalım. Nerede nerede?
Bitti.
TNT nerede?
Bitti.
Ha, arkadaşlar nasıl bir TNT olduysa.
Bu şekilde oluşturuldu.
Hadi görüşürüz. Siz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.